Merhaba arkadaşlar. Evde tereyağı nasıl çıkarılır sizinle paylaşmak istedim. Kolayca. 2 kilo yoğurdum var. Öğüttüm. Buzdolabımda da biriktirdim. Biraz kaymağım var. İçine de 2 kilo kadar ılık su koyuyorum. Ilık su. Bidonumun ağzını kapatıp sofra bezine saracağım. Çamaşır makinemi koydum. Çamaşır makinemin de sıkma bölümünü geçirmeden direkt çalkalama bölümünden 55 dakika çalkalatacağım. 55 dakika sonra çıkardım yoğurdumu. Sıkıca dülbantla sarın çünkü dökülebilir içine. Sıkı sıkı sarın. Şu anda çıkardım. Elyenimi boşaltıyorum tereyağıma. Sapsarı maşallah maşallah. Gördüğünüz gibi boşalttım. Ve bir tane de eskiden bir çinko derlerdi sahanım var. Hoşaf sahanı. Bu da bir 60 yıllık vardır. Babamdan kalma. Gözüm gibi bakıyorum bunu da. Ha. Şimdi emaye oldu. Bizim çinko. Soğuk su döktüm. Soğuk suyu döktükten sonra da yağımı toparladım. Bol bol soğuk suyla yıkamanız lazım. Soğuk suyla en az 5-6 kere yıkayın. Yoksa yağınız bozulma yapar. Yoğurdu iyice gitmesi lazım yıkayarak. Gördüğünüz gibi 1 kilo kadar tereyağım çıktı. Görüyorsunuz. Ekmeği sürün sürün yiyin gari. Videomu izlemeyi, beni takip etmeyi unutmayın. Yani afiyet olsun.
Kolay nasıl elde edebiliriz? Sizinle paylaşmak istedim. Görüyorsunuz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarımda görüşmek için hoşça kalın. Hayırlı günler.